Herkese merhaba. Bugün sizlere arkadaşlarımla beraber insan bilgisayar etkileşimi ve etik konusunu anlatacağız. İnsan bilgisayar etkileşimi, yani kısaca İ B E, insanların bilgisayar ile etkileşimini inceler. Disiplinler arası bir alandır ve bilgisayar bilimlerinin yanında daha birçok alan ile ilintilidir. İnsanın ve bilgisayarın etkileşimi arayüzler aracılığıyla gerçekleşir. Bu arayüzler yazılımın bir işlevi olabileceği gibi çeşitli donanım bileşenleri ile de etkileşim sağlanabilir. İ B E ile ilgili bazı dallar şunlardır: Kullanılabilirlik, yapay zeka, bilgisayar bilimleri, bilişsel bilimler, ergonomi, toplum bilim, ruh bilim, antropoloji ve tasarımdır. İ B E tasarımcılarının işleri genellikle arayüz ekseninde dönerken, İ B E araştırmacılarının ise yeni tasarım metodolojileri, farklı cihazlar deneme, etkileşim paradigmalarını keşfetme, etkileşim üzerine model ve teoriler üretme gibi çalışmaları gerçekleştirirler. Apple'ın konuşmaya dayalı akıllı asistanı Siri ve Google'ın arttırılmış gerçeklik projesi olan Glass, insan-bilgisayar etkileşiminin günlük hayatta uygulanabileceği en vizyoner örneklerdendir. İnsan-bilgisayar etkileşimi, bilişsel cihazları, sistemleri, altyapıları kullananların yaptıkları ve yapmadıkları üzerine çalışır. Bilgisayar arayüzlerinin kullanırlığını arttırarak insan-bilgisayar etkileşimini geliştirmeyi hedefler. Kullanılabilirliğin tam olarak nasıl algılandığına, diğer sosyal ve kültürel değerlerle nasıl bir bağlantısı olduğunu mercek altına alır. Etik, bireylerin ahlaklı ve erdemli bir hayat yaşayabilmesi için hangi davranışların doğru, hangi davranışların yanlış olduğunu araştıran felsefe dalıdır. Etik terimi Yunanca'da kişilik anlamına gelen ethos kelimesinden türetilmiştir. Etik konusu kanunlardan ve kurallardan farklı bir konudur. Kararlarımız ve davranışlarımız için temel olarak kullandığımız standartları, değerleri ve ahlaki ilkeleri kapsar. Az önce dediğimiz gibi etik, doğru ve yanlış ile ilgilidir. Ama doğru ve yanlışlar zamana, yere ve kişiye göre değişebilir. Etik kurallara örnek verecek olursak, metroda sizden yaşça büyük birine yer vermek hem kural hem de etik kuraldır. Anne babamıza saygı göstermek yine aynı şekilde hem ahlaki hem de etik kuralları içerir. Peki bilgi sistemleri etiği nedir? Etiğin insan bilgisayar etkileşimi ile nasıl bir bağlantısı vardır? Bilgi sistemleri etiği üç boyuttan oluşmaktadır. Bunlar teknik etik, mesleki etik ve sosyal etiktir. Teknik etik, geliştirme sürecinin her aşamasında teknik açıdan yetkin bir iş yapmak. Mesleki etik, teknik kararları yönlendiren bir takım ahlaki değerler. Sosyal etik ise çevre içindeki bireyin, bireylerin, grupların ve organizasyonların etkileşimidir. Ve etik kuramlara bakacak olursak, fayda kuramı, yani sonuç teorisi, sosyal bir fayda maliyet analizi yaparak hareket etmektir.
Yani aldığım kararlarla yapmış olduğum davranışların sosyal bir maliyeti var mı, bunun dengesini kurabiliyor muyum diye bakmaktır. Deontoloji teorisi, yani evrenselci etik teori. Bu teori ise evrensel kuralların her yerde aynı olduğunu ve değiştirilemez olduğunu söyler. Sözleşmeli kuramlar, sadece toplum teorileri. Kişisel düzenlemeler yerine toplumsal düzenlemeleri izlememizi, yani toplumun değerlerinin ön plana çıkmasını hedefler.
Şimdi birkaç örnek verelim. Eliza terapi için kullanılan bir yapay zeka programıdır. İnsanlar ona dertlerini anlatırlar ve sanki gerçekten karşılarında terapist varmış gibi cevaplar alırlar. Eliza onlara sorular sorarak onlarla sohbet eder. Ancak bu Eliza sistemiyle ilgili üç olası sorun vardır. Birincisi, işe yaramayabilir. Böyle bir durumda gerçek bir terapiste verilecek zaman boşa gitmiş olur. İkinci sorun, durumu daha da kötüleştirebilir. Çünkü Eliza profesyonel bir terapist değildir. Verdiği cevaplarla kişiyi daha kötü hale getirebilir, hatta intihara yol açabilir. Ama böyle bir durumda suçlu bulunamaz çünkü Eliza sadece bir makinedir. Son olası sorun ise bu tür bir terapi yardımını bir makineden almak insanca ve etik değildir. Buradaki en önemli soru, psikoterapi almak için Eliza'yı kullanmak neden etik değildir? Bu, burada asıl cevaplanması gereken soru budur. Şimdi anlatacağımız örnek bir şirketin elektronik takip sistemi ile ilgili. Bir şirket e-postalar gizlidir, ele geçirilen e-postaya göre kimse görevden alınamaz diye bir şirket politikası oluşturmuştur. Çalışanlarından biri iş arkadaşına bu e-posta üzerinden özel içerikli bir mesaj gönderir. Daha sonra bu e-postayı yönetici okur ve uygunsuz bir içerik olduğu için çalışan kovulur. Peki bu yasal mı, etik mi? Başta şirket politikası belirlemişlerdi. Şirket buna ne kadar uydu? Bir tarafta işverenin mülk hakları, diğer taraftan da çalışanın makul gizlilik beklentisi. İkisi arasındaki denge ne kadar korunmuştur? Şimdi başka bir örneğe geçelim. Bir inşaat firması köprü inşaatında kullandıkları betonun kalitesini düşürmekle suçlanıyorlar. Ve buradaki bahaneleri daha fazla para ve zaman kaybetmemek istemeleridir. Ama bunu yaparak birçok canı tehlikeye attılar ve profesyonel mühendislik ilkelerini yok saydılar. Bu durumda mahkemeye gidildiğinde para cezası verilecek, lisanslarını kaybedecek, hatta bazıları hapse bile girebilirler. Böyle bir durum bilgi sistemleri alanında olduğunda büyük bir bilgisayar şirketi program yazarken bazı programlama sorunlarıyla karşılaştığında test standartlarını düşürüyorlar. Böylelikle projeyi zaman kaybetmeden tamamlamış oluyorlar. Ama burada da inşaat firmasında olduğu gibi birçok can tehlikede. Belki yazılım bir yerde çalışmayacak, bu durum birçok canı tehlikeye atabilir ve kötü yazılım üretilmeye hala devam edebilir. Böyle bir durumda inşaat firmasında olduğu gibi bilgisayar şirketi bir hukuksal sürece girmiyor, ceza almıyor.
Başka mesleklerde ölümcül sonuçlara neden olabilecek şeyler hata olarak değerlendirilip ceza alırken bilgi, bilgi sistemlerinde sistemde bug var bir kapatıp açalım gibi yöntemlerle geçiştirmeye çalışılıyor. Bu durumun diğer mesleklerde olan hatalardan hiçbir farkı yok. Dolayısıyla burada etik eğitim gündeme geliyor. Doktorların, psikologların, bu tarz işleri yapan kişilerin eğitimlerinde etik olmazsa olmaz bir parçayken bilişim teknolojileriyle ilgili eğitim veren kurumların programlarına baktığımızda bir etik eğitim almadıklarını, ilgilenenlerin, kişisel ilgisi olanların kendilerini geliştirmeye çalıştıklarını görüyoruz. Bu da önemli bir eksiklik, önemli bir açıktır.
Size A C M ve etik kurallarından bahsedeceğim. A C M bir bilgisayar derneğidir ve bilgisayar bilimleri alanındaki en eski mesleki kuruluştur. bin dokuz yüz kırk yedide kurulmuştur. Günümüzde seksen bin üyeye ulaşmıştır. Mesleki ve akademik yayınları ile toplantı faaliyetlerinin yanı sıra bilişim dalının en önemli ödüllerinden kabul edilen Turing Ödülünü vermesiyle de bilinir. Merkezi New York şehrindedir. Mesleki çalışmaların yürütülmesinde etik karar almak için bir temel oluşturmayı amaçlayan A C M, uluslararası boyutta çalışan bir organizasyon olduğu için konulan kurallar da uluslararası geçerliliği olan kurallardır. Kurallar bir bütün olarak temel etik ilkelerin bir bilgi işlem uzmanının davranışına nasıl uygulandığı ile ilgilidir. Kod, etik sorunları çözmeye yönelik bir algoritma değildir. Daha ziyade etik karar vermek için bir temel olarak hizmet eder. A C M etik kuralları dört temel unsura dayanır. Genel etik ilkelerden bahsedecek olursak, tüm insanların yaşam kalitesini ilgilendiren bir ilkedir. İşlem profesyonellerinin hem bireysel hem de toplu olarak becerilerini toplumun, üyelerinin ve onları çevreleyen çevrenin yararı için kullanma yükümlülüğünü teyit etmektedir. Bilgi işlem profesyonellerinin temel bir amacı sağlık, güvenlik, kişisel güvenlik ve mahremiyete yönelik tehditler dahil olmak üzere bilgi işlemin olumsuz sonuçlarını en aza indirmektir. Bir bilgi işlem uzmanı şeffaf olmalı ve ilgili tüm sistem yeteneklerini, sınırlamalarını ve olası sorunları uygun taraflara tam olarak açıklamalıdır. Kasıtlı olarak yanlış veya yanıltıcı bilgi vermek, verileri uydurmak, rüşvet teklif etmek veya kabul etmek ve diğer dürüst olmayan tüm davranışlar kuralların ihlalidir. Gizliliğe saygı gösterme sorumluluğu bilişim uzmanları için özellikle geçerlidir. Bir bilgi işlem uzmanı çeşitli gizlilik tanımları hakkında bilgi sahibi olmalı ve kişisel bilgilerin toplanması ve kullanılması ile ilgili hakları ve sorumlulukları anlamalıdır. Mesleki sorumluluklara gelecek olursak, bilgisayar uzmanları kendilerinden ve meslektaşlarından yüksek kaliteli çalışma konusunda ısrar etmeli ve bunu desteklemelidir. Bilgi işlemde yüksek kaliteli profesyonel çalışma tüm aşamalarda profesyonel incelemeye bağlıdır.
Sistemin amaçlanan amacına ulaşmasını sağlamak için güvenlik özellikleri olabildiğince sezgisel ve kullanımı kolay olacak şekilde tasarlanmalıdır. Bilgi işlem uzmanları çok kafa karıştırıcı, durumsal olarak uygun olmayan veya başka bir şekilde yasal kullanımı engelleyen güvenlik önlemlerinden vazgeçmelidir. Mesleki liderlik ilkelerine gelecek olursak, liderler çalışma yaşamının kalitesinin düşürülmemesini, iyileştirilmesini sağlamalıdır. Liderler tüm çalışanların kişisel ve mesleki fiziksel güvenliğini ve psikolojik refahını göz önünde bulundurmalıdır. İş yerinde uygun insan bilgisayar ergonomik standartları kullanılmalıdır. Liderler davranış kuralları ile tutarlı, açıkça tanımlanmış kurumsal politikaları takip etmeli ve bunları ilgili paydaşlara açık bir şekilde iletmelidir. Ek olarak liderler bu politikalara uymaya teşvik etmeli ve politikaların ihlali halinde uygun önlemleri almalıdır. Kurallara uygunluk ilkesine gelecek olursak, bilgi işlemin geleceği teknik ve etik mükemmelliğe bağlıdır. Bilgi işlem uzmanları kuralların ilkelerine bağlı kalmalı ve bunların gelişmesine katkıda bulunmalıdır. Her A C M üyesi A C M üyeliğine bakılmaksızın tüm bilgi işlem uzmanlarının bağlılığını teşvik etmeli ve desteklemelidir. Kuralların ihlal edildiğini fark eden A C M üyeleri bunu A C M'e bildirmeyi düşünmelidir. Bu, A C M'in etik kurallar ve mesleki davranış uygulama politikasında belirtildiği gibi düzeltici eylemlerle sonuçlanabilir.